Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin eşi Olena Zelenska Amerikan Kongre üyelerine hitap etti. Zelenska, ülkelerini savunmak için silah ve hava savunma sistemi talebinde bulundu.
Zelenski'nin eşi ABD Kongresi'nden hava savunma sistemi istedi. Ukrayna Devlet Başkanı'nın eşi Olena Zelenska ABD Kongresi'nde konuştu.
Тих, хто...
ABD'nin savaşta Ukrayna'ya desteği için teşekkür eden Zelenska, "Sizin bize desteğiniz çok güçlü, Rusya öldürürken Amerika hayat kurtarıyor" şeklinde konuştu.
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла,
Sizden silah istiyorum. Bu silahlar bizim toprağımızı korumamız ve hayatta kalmamız için kullanılacak. Hava savunma sistemleri istiyorum ki füzeler kimseyi öldürmesin.
право прокидатися у ньому живими.
Ayrıca Zelenska, Ukrayna'da savaşın hala bitmediğine dikkat çekerek savaşta hayatını kaybeden çocuklar ve ailelerin hikayelerini fotoğraflarla anlattı.